Bana diyorlar ki Allah benim ne olduğumu bilmiyor mu? Niye beni bu kadar imtihan ediyor? Ben de diyorum ki 20 sene kimya öğretmenliği yaptım. Her imtihanda öğrencilerimin kaç alacağını tahmini bilirdim. Yani işte o bu kadar alır, en fazla bu kadar alır dersin. Her öğretmen bunu bilir. Ama çocuk bilmez. Çocuk <laughs> ancak imtihandan sonra kendini 10 alacağım zanneder. Ancak imtihandan sonra aa ben bir şey bilmiyormuşum der. Allah bize bizi imzalatmak için imtihan yapar. Ben kendi kendimi imzalarım. Ne kadar eminim kendimden, ben Allah'ın sevgili kuluyum. Her şeyi becerebilirim. Hani geldi hadise, ne oldu? İspanyol bir rahibenin harikulade bir lafı var. Diyor ki gemi limanda kaldığı sürece ona sağlam gemi denmez. Ancak fırtınadan dönmüş ve hala sağlamsa sağlam gemidir. Onun için Allah hadiselerle bizi imtihan eder. Bakalım halis miyiz yoksa kalp miyiz diye.